Evet arkadaşlar, bugün kuzenimin hesabını trolleyeceğim. Evet, trolleyeceğim. Evet, feci bir trolleme olacak. Mesela ben onu bayağı feci trolleyeceğim. Kışkırtma yapacağız. Hadi bakalım. 30 tane elması varmış. Ona dokunsam mı bilmiyorum. Neyse ama ilk önce şöyle yapmadan önce kupa düşüreceğim biraz. Çok az. Yani çok da öyle bunu nasıl yapmış. Direkt şey yapmak istemiyorum ben. Evet. Aa, güzel. KM kutu biraz mı? Eğer çok beğenilirse ben Kerem'in elmaslarını da harcayacağım. Bak şöyle. Dur. Onlar kazansın, biz bir eksi alalım. Şunları toplayacağım, bir bana topla. Hayır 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 ya, biz kazandık. Bizimkini çekemiyoruz. Ben toplayıp toplayıp şey yaptıracağım. Şu arkadakileri de kapatacağım ya. Ben alsaydım keşke ya. Hadi alın onu. Hadi onu alın hadi. Tamam, onlar kazansın. Biz bir eksiğimizi yiyelim. Eksiği biz yiyelim. Yedik eksiği. Evet. Eğer bu videoya 10 like gelirse elmaslarını da harcayacağım. Şu an harcamak istemiyorum. 10 like gelirse videoya elmaslarını da harcayacağım Kerem'in. Bir dakika, tekli hesaplaşma modunda oyna. İşte 10 like gelirse Kerem'in elmaslarını da harcayacağım. 10 like değil de 20 like gelirse, tamam mı? Çünkü Kerem öyle bir şey pek yapmak istemiyorum. O yüzden 20 like gelsin. Boşuna da emek vermeyeyim. Boşuna da elmas harcamayayım. En az 15 like gelince, tamam, 15 like ortası olsun. 15 like gelince o zamana kadar bir iki harcayacağım. Harcayacağım.
Belki karakter geldi harcamak istemiyorum şu an. Bir sonraki şeyde harcamak istiyorum. Evet. Şöyle direkt sen beni öldür yani. Dur bir dakika. Eksi 5 yiyorum zaten. Evet öldük. Hadi 6 oyuncu kaldı. Eksi yemiyor zaten ya. Eksi 6 alacak adam beni. Bak adam da gitti burada. Eksi 1 yedik. Daha hızlı, daha hızlı. Eksi yedirtmek bu kadar zor olamaz. Bu videoda kuzenime eksi yedirteceğim. Eksi yani. Kupasını düşüreceğim. Eğer 15-20 like gelirse de şey yapmayı düşünüyorum. Evet öldürsün. Hemen öldür. Hemen öldür. Evet öldür. Evet şurada öldür. Evet çok güzel oldu. <laughs> Eksi 5. Evet. Gidiyor kupalar Kerem. Gidiyor kupalar. Ben böyle bir şey yapıyorum da iyi mi yapıyorum onu? Neyse bu videoda düşüreceğim. Hiç elmas harcamıyorum. Sonuçta yükselecek kupası tekrar. Bana bile yükseltebilir yani. Neyse. Hadi hadi öldür vur. Hadi vur. Hadi. Yarım saat vuramıyor adam ya. Öldürmeyi bile beceremiyorlar. Normalde olsalar direkt ölüyor. Burada öldüremiyorlar ya. Bu kupayı biraz 450'nin altına düşelim. Tamam. Bir sonraki videoda elmas harcayacağım. 15 like gelirse. 15 like gelirse devam yok. Şu an sorunu ben çekiyorum ha. Sen bana söyleniyorsan söyle söyle. Ya vur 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 vur. Bana vur bana. Bana vur bana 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 bana. Şu an sorunu ben çekiyorum. 15 like gelmesi devam yok çünkü sorunu ben çekiyorum. İlla bana zorla kupayı yükseltebilir bak. Veya yükseltmez. Ben devamını istiyorsanız 15 like gelsin. Evet evet evet. Hayır ilk önce ben evet. 15 like gelirse devamı. 15 like gelirse devamı. Yoksa devam yok. Eksi 4 yemeye başladık. Bak bu kadar zorlaştı ya. Eksi 400, eksi 5 5, eksi 400 oldu.
Elmasını aslında harcayacaktım ama bugün at değiştireceği için boşuna harcamayayım dedim. Boşuna vermeyeyim dedim. Sonra şimdi bana sayar diye yapmayayım dedim öyle bir şey. Lan hadi ya, yarım saat öldüremedi. Lan. Lan öldü. Şimdi öldüremiyor ya. Adam bu kadar noob olur mu bir ya? Lan öldürmeyi beceremiyorsun. Ya Allah Allah. Clash of Clans'ta beleşe kupa verenler gibi oldum. Bu ne ya? Beleş kupa şey yapıyorlar ya. Adama saldırıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Beleş kupa. Bakın. Daha yeni almış bir de 20'sini. Direkt harcasam bir sonraki eğer 15 like gelirse harcayacağım. Boşuna harcayacağım. Gidecek para. Bakayım tekrar biriktirebilir mi? Yok. Son eğer bunu harcarsam bir sonraki tura kadar kesinlikle elmas alamıyor. O yüzden 15 like istiyorum. Yoksa elmas harcatmam ya ben.
I'll fix this situation.
15 like gelecek öyle. Adını da zaten değiştirdim. Troll olsun diye. Adını da kışkırtma olarak değiştirdim. Bak Tomar 753. Normal adı ne? Kerem. Ama şimdiki adı ne? Tomar 753. Bak böyle bir tane troll de olabilir. Bak. Mesela ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Biliyor musunuz? Tabii ki de bu yapacağım. Ne oldu? Kerem girdi oyuna. Abo, Kerem girdi oyuna. Hemen şu adı da beyaz yapalım. Oh. Oyuna Kerem girdi daha demin galiba. Kerem mi girdi? 10 dakika yapacağım ben bu videoyu. Niye 10 dakika? Kısa olmasın diye. Birazdan Kerem'e göstereceğim ben bunu. Dur Kerem'i çağıracağım. Jeton da bitmiş. Net büyük. Güzel. Güzel. Yenilme zamanı. Ben şimdi bunu eksiye düşürtüyorum ya. Birazdan Kerem'le oyuna gireceğim. Kerem'i çağıracağım. Görsün ya, görsün. Ya manyak mısın alo? Lan saldırsana, saldır saldır. Saldır. Ya ben kazanırım daha iyi ya. Adam saldırmıyor.
Evet, şimdi Kerem'i çağıracağım. Dur. Hadi bu son. Bundan sonra Kerem'i çağıracağım birazdan. Görsün. Kerem'i çağıracağım.
Let's go kick some.
Hadi. Yine kazanacak Kerem. Kazanan Kerem olacak. Bu Kerem'i. Oh. O aynı anda. Kerem'i çağırıyorum ben. Benim hesaba bir geçiş yapayım. Yanlışlıkla sıfır aldım ben. Bu son olacak. Düşürdüm bayağı bir. Hadi. Hadi. Adam yarım saat bekliyor ya. Tamam. Düşürdük. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki için düşük kupası da yok ki adamın. Bir baksana ya. Ha, yüksek olan bir tane daha varmış. Evet. Ama o da bunun kadar değil. İki tane var. Bir sonraki videoda eğer 15 like gelirse elmaslarını harcayacağım. Kupasını 100 kupa, en az 200 kupa düşürmeyi düşünüyorum. Neyse o zamana kadar gelişir zaten. Bayağı bir 3000 kupa falan oluyor o zamana kadar. Daha rahat düşürürüm onu. Bu videoda bu kadar olsun. Hoşça kalın. Baz. Baz.